Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Bildiğiniz gibi bu sabahleyin, yani dün oluyor size bu videoyu atacağım da. Dün yani cuma günü Brawl Stars'a mega kutular geldi. Baya güzel oldu yani mega kutuların gelmesi. Ve bugün dükkana giriyoruz ve dükkanda ücretsiz mega kutu var. Brawl Stars bizlere özel ücretsiz mega kutu verdi. Bugün bunu açacağız. Ayrıca Brawl Stars iki tane mod ekledi yeni. Trumpetle Ayna Savaşı diye. Bugün sizlerle beraber onları da oynayacağız. Şimdi hiç uzatmadan mega kutularımızı açalım. Şöyle dükkana girelim. Mega kutu zaten bir tane var. Şöyle şurada da göstereyim. Burada da savaş kazandıkça mega kutu topluyorsun. Böyle 12 tane savaş kazanınca ücretsiz mega kutu veriyor ve 10 tane mega kutu açınca Hükümdar Rico hiper şarj kostümünü alıyorsun. Baya güzel beleşe kostüm veriyorlar. Hemen şöyle mega kutumuzu açacağız. Özlemişim ya vallahi var ya. Özlemişim mega kutu açmayı. Bayağı süre oldu çünkü açmayalı. Bayağıdır gitti gelmedi bir türlü. Hemen şöyle basacağım. Bastım. Hadi be. Hadi lütfen böyle bir karakter versin be. Hadi be. Mega kutuların gelişine bir karakter be. Yakışır be Brawl Stars. Bastım. Basamamışım az önce. Ve hadi açalım. Oo lütfen ya. Lütfen ya. Hadi lütfen 6-7 yazsın hadi. Oo bastım hadi. 5 yazdı ya aga. İnşallah yanar ya. Hadi bastım. 86 mücevher. Hadi %1 ipi katlayıcı hadi. Altın 150 altın hadi lütfen. Ah be, rozet verdi ya.
Va! Dolandırıldım la. Va! Para gitti la.
Ya of ya, vermedi ya. Ya vallahi var ya Brawl Stars bir tane getirdin ücretsiz, ondan da vermedin, Allah yazıklar olsun sana. Arkadaşlar zaten ben size ücretsiz mega kutulardan biriktirip videosunu çekerim. Şimdi uzatmadan modlarımızı oynayacağız. İlk hangisini oynasak? Trumpet modunu oynayalım. İlk şöyle bir düşmanı yok ettiğinde savaşçı sıradaki savaşçıyla değişir. Son savaşçıyla bir düşman yok eden ilk oyuncu kazanır. Böyle güzel mod gelmiş. Hemen oyna diyelim şöyle. Sprout'ta mı girdik ya yanlış hatırlamıyorsam. Arkadaşlar bu arada Edgar'la Sprout çıktı yeni. Onların da böyle kasma videolarının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle hepimiz Colt olarak başladık. Şöyle Mortis'e dönüşeceğiz. Dynamike'a falan. Güzel ya. Güzel mod olmuş. Şöyle. Aha birinci oradaymış. Şöyle şöyle bir tane vurdum. Şöyle bir tane daha. Gel buraya. Ah be, vuramadık. Neyse ben gidiyorum. Ah neyse. Aha biri ölmüş burada. Hayır. Hayır. Ah be. O öldürdü. Hiç killimiz yok şu anda. Modu daha bilmiyorum zaten. Çok bilmiyorum. Aha. Oğlum sen nerede Dynamike'a geçtin lan? Oy. Spike'a geçti. Allah. Allah. Yes, biz de Mortis'e geçtik. Güzel. Sonunda bir killimizi aldık. Mortis'e geçtik. So pat pat pat. Ah be.
Yeter lan yeter!
Son anda var ya El Primo değişti. Valla bayağı eğlenceli mod arkadaşlar. Siz de oynamanızı tavsiye ederim. Mortis'te bakalım neler yapacağız. Şöyle gidelim.
Ya Tomar 153 ne ara bitirdin ya? Bir alaşa kaldı. Ne çabuk bitirdim be. Vallahi var ya. Çok çabuk bitirdi. Dynamike, Dynamike, Dynamike ve ama sıralama 6. oluyoruz. Çok kötü bitirdik bu oyunu. Vallahi yapacak bir şey yok. Artı da vermiyor bu oyunda. Devam diyelim. Vallahi Tomer 750 show yaptı. Hemen hiç uzatmadan bir tane daha mod gireceğim bu trampette. Güzel mod vallahi. İnşallah birinci olabilirim. Ve yeni modumuzda ilk maçımıza başlıyoruz. Yani bu modda herhalde herkes aynı karakterle oynuyor. Öyle bir şey var. Colt böyle, Mortis, Dynamike, Spike falan. Herkes aynı karakterle oynuyor. Aha, Beko ilk puanını aldı. Şöyle sen de gelsene bir. Aha. Colt, Colt. Colt. Colt gel buraya. Ah be, bir tane değiş ölmüştü. Aha, o şurada AFK mı? AFK yes. Şöyle tamam, güzel. AFK bulduk, güzel oldu. Sıralama 5'teyiz. Bakalım ne yapacağız. Aha. Kimi alsak? Şöyle pat pat pat. Allah. Lan Dynamite'a geçmişiz. Haydi. Pat. Şöyle pat. İşte bu. Arkadaşlar ben bir anda Mortis'te kalıyor zannettim. O yüzden bir sıkamadım, böyle değişik bir şey oldu. Allah! Allah! Be öldüm be. Neyse bir şey olmaz. Birinciyim şu anda. Spike'la birinciyim, çok iyi. Aha, bakalım ne yapacağız. Colt gel buraya. Colt, Colt. Colt. Yes, güzel. El Primo'ya geçtik. Sonra Poco, sonra Frank. Bakalım neler, neler yapacağız. Aha, Dynamike ateş etti. Hadi alır mıyım? Hadi. Hadi. Ah be, aldım mı alamadım be. İkinci olduk. O adam birinci oldu. Orada ondan birinciliği alacağım ya, dur. Hadi koşalım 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 koşalım. İkinciyiz. Koş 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 koş. Birinciliği almam gerekiyor be. Aha, üçüncü oldum ya. Hayır, birinci olacağım, birinci. Dördüncü oldum. Şöyle zıpladım. Pat pat ve pat, tamam. Dördüncüyüm hala. Şöyle hadi. Sen canını azalt, ben sıkayım. Hadi. Gel buraya. Hadi. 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 Hadi ya. Hadi ya. Ya alıyordum az daha ya. Dördüncü sıraya kadar düştük. Bak. Kerry için bir zafer kaldı diyor ya. O da geçmiş. İnşallah yeneriz ya. Şöyle hadi. Hadi. Bende bu bende. Tamam güzel. Şöyle ah be lan, bir taneyle kaçırdık. Üçüncü olduk ya. Neyse yapacak bir şey yok. Şöyle devam diyelim. Ve öbür modumuzu göstereceğim sizlere. Ayna savaşı. Burada herkes aynı karakter oluyor arkadaşlar. Şöyle oynaya basalım. Soygunda ayna savaşını oynayacağız. Vallahi güzel modlar gelmiş ya. Ben trompet modunu bayağı beğendim. Aha, Brock Brock'a karşı. Bütün Brock'lar Brock'lara karşı. Herhalde sadece burada da Brock var yanlış hatırlamıyorsam. Sanki öyle gözüküyordu. Yanlış bilgi verdim sizlere.
Düşmanın kasasını patlat, kendi kasanı koru diyor. Biliyoruz zaten. Şöyle 1, 2 olmadı. Şöyle oh be, bize vurdu. Şöyle onların şeyine sataşacağım. Hadi hadi. Şöyle pat. Hadi. Bende burası bende. Ama bizim kasayı da koruyun, koruyun ya. Valla. Hadi 77'ye kadar indirdim. Daha ne yapayım ya? 73. Ya daha ne yapayım ben ya? 72, 59. Bizim kasayı da ele geçirmiş onlar ya. Ya hiçbir şey yapamıyorlar bizimkiler.
Teklif var, ısrar yok kardeş.
59'a 72, hadi çeviririz ya. Çeviririz çeviririz. Ben onların kasaya gidiyorum direkt. Şöyle pat. Pat. 1 2 ve şuna sıkacağım ben, pat. Ah be, ultim de olmadı. Hayır. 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 Pat. Hadi. Tamam, güzel güzel, çok iyi hasar verdim. Hadi 59'dan 45'e düşürdüm hadi ya. Bütün hepsini ben yaptım hadi. Lütfen yenelim şu maçı ya hadi. Hadi hadi hadi. Hayır. Ulti atma ya. Ulti atma be. Ya neyse, bizimki 39'a 26. Güzel. Bismillah. Ah be. 39'a 19 hadi. 18. Hadi güzel indirdik. Güzel indirdik. Hadi bu maç bizde, 1 dakika kaldı. Şöyle Allah belanı, öldüm.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
Öldüm, adamı da öldürdüm. Hayır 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 hayır. 25'e 18 hadi. Hayır, tutun şunu. Tutun şunu. Tutun şunu, helal. Helal helal. Hadi. Hayır. Hayır. 13-18 hadi. 47 saniye kaldı. Böyle heyecanlı maç olamaz hadi. Hadi 13-18 hadi. Hadi 13 10. Hadi 13-13. Hadi 13 13 13 13 13 13. Hadi. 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 Hadi attım. Yes. 13-11 hadi. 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 Yes be. İşte bu be. Son anda çevirdik be. Öf. Müthiş maç oldu var ya. Of, müthiş maç oldu. Bak öne çıkanlarda benim şeyim var. Müthiş maç oldu. Yıldız oyuncu olmuşum zaten. Oy vallahi müthiş maç oldu. Bu modu da ben çok beğendim. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Vallahi ben modları bayağı beğendim. Ayna Savaşı'yla Trumpet modunu bayağı beğendim ben. Bayağı güzel olmuş. İnşallah hiç geç gitmeseler ama etkinlik bitmesine 20 gün
Ya o.
Etkinliğin bitmesine 20 gün kaldı diyor. Vallahi 20 gün sonra mega kutular gidecek. Keşke kalıcı kalsaydı. Vallahi mega kutuyu açmak bir heyecanlandırıyor insanı. Arkadaşlar siz de beğendiniz mi güncellemeyi? Böyle mega kutuların gelmesini, böyle mega kutuları özlediyseniz böyle yorumlara yazın arkadaşlar. Ben bayağı özledim vallahi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.